Rüyalar ve Gerçekler. Adnan liseye gidiyordu. Kendi gördüğü rüyaları, hatta başkalarından dinlediklerini defterine yazıyordu. Böylece epeyce rüya toplamıştı. Ama o bununla da kalmayıp rüyaların sonunu takip ediyordu. Acaba hangi rüya nasıl bir sonuç verecek diye. Annesi şöyle bir rüya görmüştü. Karanlık bir gece. Duvarlardan tutunarak mutfağa gitmek istiyormuş. Kibriti bulup lambayı yakacakmış. Evlerinde elektrik olduğunu bilmiyormuş. Tam o sırada ay doğmuş ve süzülerek kendi pencerelerinden içeri girmiş. Birdenbire ev aydınlanmış fakat kendisi çok korktuğundan heyecanla uyanmış. Bu rüyadan 2-3 ay sonra Adnan'ın ablası dindar bir gençle evlendi. Dindar gencin güzel ahlakı bilgisi karşısında büyük annesi şöyle mırıldandı. Bu genç evimize ay gibi doğdu. Adnan etrafına bakındı, annesi bile umursamadı. Demek ki gördüğü rüyayı unutmuştu fakat rüya ile büyük annenin ifadesi arasında bir bağlantı vardı. Adnan'ın not defterinde şöyle bir rüya da yer alıyordu. 1971 senesinde komşularından orta yaşlı bir hanım üzüntülü olarak gelmiş ve gördüğü rüyayı anlatmıştı. Pek çok gencin bulunduğu bir kalabalık birdenbire dalgalanmaya, kaynaşmaya başladı. Deniz gibi kalabalığın bir yeri yükselip bir yeri alçalıyordu. Birdenbire gürültüler kesildi ve bir tabut getirdiler. Bunun içinde senin oğlun var dediler. Feryatla koşup tabutu açmak istedim. Nasıl olduysa oğlumun yüzüyle karşılaştım, gülüyordu. Bunları anlatan orta yaşlı kadın ise ağlıyordu. Acaba oğluma bir şey mi oldu diyordu. Fakat oğlunun gülmesi bir yalan haber duyacağı zannını kuvvetlendirip teselli buluyordu. Bununla beraber hemen postaneye gitti, cevaplı telgraf çekti. Birkaç gün sonra telgrafın cevabı geldi. Oğlunun sağlığı iyiymiş. Fakat birkaç hafta sonra da oğlunun ölüm haberi çoklarını ıstıraba boğdu. Bir başka rüya, 40 yaşlarında bir adam Almanya'ya gidip ticaretle meşgul olacaktı. İki gece üst üste Almanya yolunda yangın çıktığını gördü. Alevler kendini tehdit ederken uyandı. İkinci defasında adeta titredi ve durumu karısına anlattı. Karısı Almanya'ya gitmemesini söyledi. Bununla beraber ikisi de rüyaya önem vermiyordu. Getirilecek arabaları düşünüp yangını unuttular ve orta yaşlı adam Almanya'ya gitti. İki araba aldı. İşçi permisi ile bunları Türkiye'ye sokacaktı. Kazanacağı kar oldukça iyiydi. Memnun bir halde yurda dönüyordu. Arabanın birini kendisi kullanıyordu, diğerini de izine gelen bir işçi. Yolda arabayı devirdi, kendisi ağır yaralandı, hastanelerde epeyce yattı. İşin en garip tarafı diğer arabadan ve arabayı getiren işçiden de bir haber alınamamış. Fırsat bulup Almanya'ya tekrar giderse işçi ve arabasını arayacakmış. Adnan'ın gördüğü rüya da şöyleydi. Gece arkadaşı Ahmet'le meşgul oldu. Ona kalem verdi, konuştu, bir yere gittiler. Hadiseler pek net görünmedi ama Ahmet'le bir günü birlikte geçirdikleri açıktı. Halbuki Ahmet bir başka şehirdeydi. Buna bir mana veremedi. Zaten önemli de değildi. Sabah kalktıktan sonra kahvaltısını yapıp okulun yolunu tuttu. Ahmet'le karşılaşmasın mı? İşte işin en önemli tarafı bu idi. Gece Ahmet'le meşgul ol, sabahleyin Ahmet'i karşında bul. Adnan'ın İslami bilgisi pek yoktu. Dini bilgisi yoktu ama gördüğü, işittiği rüyalar onu tesir altına almıştı. Bazı hadiseler haftalarca, aylarca evvel haber veriliyordu. Demek ki bir başka alem var. Bu alemde hadiseler tertip ediliyor veya tertip edilen hadiseler haber veriliyordu. Fakat her hadise de haber verilmiyordu. Bazı hadiseler bazı kimselere bildiriliyor, bazıları bildirilmiyordu. Bunların sebebi ne idi? Niçin rüya görüyordu? Rüya görmese ne olurdu? Neden bazıları rüya görürken bazıları rüya görmediği gibi rüyaya da inanmıyordu? O gün ders çalışmak istemediği, hava almak bahanesiyle gezmeye çıktı, geziyordu ama içindeki sıkıntı da kendisiyle beraberdi. Sıkıntıdan kurtulmanın çarelerini düşündü. Öyle çektim ki cefa dilde sefa niyetiyle, zehire bade dedim derde deva niyetiyle. Başını salladı. Allah Allah, bu şarkı bana cevap mı veriyor? Kainat bir tesadüfler alemi mi? Yoksa her şeyin sebebi tek mi? Tam bu sırada yanında bir ses duydu. Merhaba Adnan, dalgınsın. Merhaba, beraber yürüyelim ister misin? Yürüdüler, 50 metre gitmişlerdi ki arkadaşı Adnan'a döndü. Burada bir çay içeceğim. Enteresan şeyler dinleyebilirsin. Beraber girelim. Ev olsun canım arkadaşım. Birlikte girdiler. İçeride birisi konuşuyordu. Dilimizde tat almak kabiliyeti var. Bu hassa dilimize yerleştirildiği gibi bazı kimselere dine hizmet etme zevki de verilir. Böylece istihdam başlar. Yani bir kimse İslam'a hizmetkar kılınır. Allah'ın bir lütfu namütenahi şükür olsun. Yine bu sıralarda dikkatimizi çeken, bizi tesir altına alan rüyalar görürüz. Aradan 6 ay veya bir sene geçer. Birdenbire dine hizmet etmekten zevk alınmaz olur ve rüyada görülmez. Artık bu şahıs bir şeyler öğrenmiştir. Din ile müşerref olmuştur. Bundan sonra okuyup yaşaması lazım. Zevklerin peşinde sürüklenmeyip iradeli olarak hizmete devam etmesi lazım. Dünya mükafat yeri değil, hizmet yeridir. Burada İslami bir hayat yaşanır, ahirette mükafatı alınır. Kaldı ki buradaki İslami hayat da dünyayı bir nevi cennet eder. Demek ki dini hayata ilk başlayan genç zevk alır, rüyalar görür. Böylece dini çalışmalarını ilerletir. Sonra zevk ve rüyalar kesilir. O zaman iradeli çalışmalar başlamalıdır. Allah, Kur'an-ı Kerim vasıtasıyla dinimizin esaslarını vaaz etmiş, Peygamberimiz Aleyhisselam İslami bir hayat yaşayıp bize örnek olmuş, işte yapılacak iş budur. Yani İslam'ı anlayıp yaşamaktır. Bir başka deyişle Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı taklit etmektir. Bu bakımdan zevklere ve rüyalara değil, ilme ve ilmihale Tabi olmak lazım. Adnan çok dikkat etmesine rağmen fazla bir şey anlamadı ama bir şeyler hissetti. Hafiflemişti, içindeki sıkıntı kalkmıştı. Böyle toplantılara katılıp böyle şeyleri çok çok dinlemeliydi. Çünkü çalışmayan beyin, çalışmayan kol gibi cılız kalırdı.